Of.
Senin bana bir borcun var. Tam on üç yıl boyunca Siyah İnci'nin kaptanlığını yaptın. Seninle böyle anlaşmıştık.
Aslında iki yıl kaptanlık yaptım. Sonrasında mürettebat isyan etti.
O halde kötü bir kaptandın ama yine de bir kaptandın. Bunca yıl herkese kendini şöyle tanıtmadın mı? Kaptan Jack Sparrow.
Ben ödememi yaptım. Gemine hizmet edecek birini yolladım yani.
Bir ruh diğerindeki gibi değildi.
Ha, teklifimin iyi olduğuna hemfikiriz yani, sadece bedel konusunda anlaşamadık.
Bedel mi?
Sence benim ruhum tam olarak kaç ruha bedeldir?
Tam olarak yüz ruha. Ve de üç günün var.
Harikasın dostum. Bana delikanlı yolla, hemen işe koyulayım ha.
Tamam, iyi niyet ödemesi olarak delikanlıyı alıyorum. Geriye sadece toplanacak doksan dokuz ruh kalıyor. <laughs>
Will Turner'la tanışmadın mı yoksa? O asil, o kahraman, o müthiş bir soprano. Havada dört ruh eder. Belki üç buçuk. Söylemiş miydim acaba? Delikanlı aşık. Bir kıza. Evlenmek üzereler. Nişanlılar. Delikanlıyla kızı birbirinden ayırmak, onların kutsal evlilik bağıyla birleşmesine izin vermekten daha gaddar bir şey değil aslında. Değil mi?
Delikanlı bende kalacak. Sen de doksan dokuz ruh bulacaksın. Merak ediyorum Sparrow. Bununla yaşayabilecek misin? Sen özgürce dolaşırken masum bir adamı, üstelik bir dostun, kendi adına ve borcuna karşılık ömür boyu hizmete mahkum edebilecek misin?
Evet. Bu konuda iyiyimdir. Kanla mühürleyelim bunu yani e, mürekkeple. Oh. Oh.
Üç gün Sparrow. Hmm. Üç gün.
Ah, Bay Gibbs.
Buyurun.
Ah, kendimi biraz lekelenmiş hissediyorum.
Üç gün içinde doksan dokuz ruhu nasıl toplamayı düşünüyorsunuz?
Neyse ki ruhların nasıl olması gerektiği konusunda konuşmadı.
Ha, Tortuga.
Tortuga.